Hocam bu arada dersi kaynatmak gibi olacak ama Ercüment danışman size bunu bıraktı.
Ercüment danışman mı?
Evet hocam, gelince muhakkak ona verin dedi. Açsın baksın ibiş dedi. Artık içinde mektup mu var ne varsa.
Allah Allah ya. Garanti gene beni yayına çıkar diyordur. Bıktım ben bu adamdan ya. Hakikat bıktım. Neyse. Ne var ki bunun içinde? Bakayım. Bir kağıt. Sade kağıt değil la. Adam gibi bak. Hıyar çıktı. Al bakayım şunu. Al bunu da. Sana bir numara Çengelköy badem gönderttim. O hıyarı afiyetle ye. İçindekini de... İçindekini mi? İçindekini de cebe at. Ben seni gördüm, sen de beni gör. Kanalda benim işi ayarla.